Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dikerek motif birleştirmeyi göstereceğim. Şu şekilde hazırladığımız iki tane motifimiz var. Ben bu iki motifin tek tarafını birleştirerek size göstereceğim. İğneme ipimi geçirdim. Küçük bir iğne kullandım. İsterseniz daha büyük iğneler kullanabilirsiniz. İpin geçmesi açısından buranın büyük olması önemli. İpimizin altına düğüm atmıyoruz, iz kalmaması için. Şimdi motiflerimizin düz tarafları birbirine bakacak şekilde üst üste kapatıyoruz. Ve bu şekilde kendimize tek tarafını çeviriyorum. Ben köşelerde iki tane zincir çektim. Şimdi bu zinciri diğer tarafı birleştirmede kullanacağım. Bu taraftaki zincirden başlayarak çekiyorum. Şöyle tek katını alıyorum ama bakın bu buğday görüntüsü var ya, onun dış kanadını alıyorum. Yine karşıda iç değil dış kanadını alıyorum. Şu şekilde ipimi geçiriyorum. Biraz bırakıyorum. Tekrardan aynı yerden geçiyorum arkadaşlar. Ve sıkılıyorum. Çok çekerseniz gelecek. Bu şekilde bırakıyorum. Bunu arada götüreceğim. Şimdi devam ediyorum. Hemen bir yanındaki ve bunun da bir yanındaki kanatları alıyorum ve çekiyorum. Bu sefer buraya geldim. Bir yanına. Evet. Bu şekilde tek tek kanatları alarak çekiyoruz. Motifleri bir önceki videomda yapımını gösterdim. Kaçıran olduysa oradan bakabilir. Evet, bunu artık koparabiliriz. Arada götürmeye gerek yok. Bu şekilde sırayla kontrol ederek ilerliyorum. Bakın kontrol edin neden dolayı. Şimdi ben bunun tepesine batacağım. Buradakinin. Aynı yere mi batıyorum diye bakın mutlaka. Arada sayınız kaçmasın. Bazen gözden kaçabiliyor. Şu şekilde sırayla hepsini dikiyoruz. İpimizi normalde ben büyük tutuyordum.
Ama şu an tek motif göstereceğim diye büyük tutmadım. Örgünüzün boyutuna göre ipinizi ayarlayabilirsiniz. Köşeye kadar böyle ilerliyoruz. Oradan iki tane motif daha alacağım. Diğer motife geçişi de göstereceğim. Yanına motif eklemek isterseniz. Evet, sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Zincir kısmına geldim. Karşıdan tekrardan birer zincirleri aldım. İkinci zincire dokunmuyorum. Onları bu tarafa eklerken yapacağım. Şimdi iki motif daha alıyorum. Yine birbirine yüzlerini çeviriyorum. Bunların da arkadaşlar birer zincirlerini alıyorum köşeden. Evet, ipimi geçiriyorum. Bakın, bu arayı birbirine böyle dayarsanız burası biraz kasar. Rahat bırakın. Çok da gevşek tutmayın. Şimdi bir önceki battığım yere aynı deliklere tekrardan batıyorum, zincirlere biraz sıkıyorum. Bakın arada hafif bir ip bırakıyorum. Tekrardan bu zincirlere batıyorum ve artık buradan devam ediyorum. Tüm motiflerinizi bu şekilde birleştirebilirsiniz. Tabii hani örerek de birleştirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben bu şekilde birleştirmeyi yaptım. Şu şekilde birleşmiş bir parçam var. Onu da göstereyim size. Bakın. Alt kanatları aldığımız için aralar bu şekilde oluyor. Hiç ütü de yok arkadaşlar. Aralar bu şekilde oluyor. Hafif bir de buhar tutarsak daha güzel olacak. Bakın köşelerde birbirine çok çekmediğimiz için kasmadı. Şu şekilde örgümü yapıyorum dikerek. Umarım işinize yarar. Sık sık kullanırsınız diye düşünüyorum dikme metodunu. Çünkü küçük parçalarda daha fazla işe yarayabiliyor.
Bu da şu anda hazırladığımız motifler. Bu kadar arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Tekrar diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmanızı bekliyorum. Videolarımızı beğenmenizi bekliyorum. Herhangi bir sorun olursa, takıldığınız yer olursa da yorumlarda belirtirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum. İyi günler, hoşça kalın.